Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Baykuşun evinin önünde yeni bir oyuncak var. Bu bir damperli kamyon. Hop hop, tık tık. Oynamak ister misiniz? Vay! Kasasını kaldırabiliyor.
Damperli kamyon.
Nereye gidiyor? Kamyonu park etmek istiyor. Hop hop, onu it.
3, 2, 1.
Aferin. Sıra sende tık tık.
Dog, dog.
Haha! Ağaç kakanımız hala çok küçük ve sadece tık saymayı biliyor.
Otobüs durağı.
Tık tık damperli kamyonun kasasına sanki bir otobüsmüş gibi atladı. Otobüs tık tıkı eve götürüyor. Aa, rampadan yukarıya doğru sürmek zor. Tık tık, nereye gidiyorsun? Aa, mıknatıslı bir çekme halatı bulmuşsun. İyi fikir. Damperli kamyonda mıknatısı takabileceğin bir yer var. Halatı takmak için mıknatısı kullan. Kamyonu halatla çekmek çok daha kolay. Hop hop başardı. Damperli kamyon yukarıda.
<laughs> 3, 2, 1.
Çok hızlı gidiyor. Şimdi kamyonu yukarıya götürme sırası tık tıkta.
Al bakalım.
Halatı tak ve kamyonu yukarıya çek.
Hey, nereye gidiyorsun tık tık?
Sürpriz! Tık tık damperli kamyona başka bir oyuncağın parçalarını yüklüyor.
Tak, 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 tak. <laughs>
3, 2, 1. Damperli kamyon yavaşlayıp durdu. Kasayı boşaltalım. Bu bir kepçe. Bunu oyuncak traktöre takabilirsiniz. Başka bir kepçe daha var. İşte traktör de burada. Hadi bir kepçeyi ön tarafa, diğer kepçeyi de arka tarafa takalım. Tamamdır.
Oo.
Kuşlar, burada kaç tane oyuncak var?
2.
Kuru dalları yerden toplamak için traktörü ve damperli kamyonu kullanabilirsiniz.
Oh.
İşte böyle. Hadi çalışmaya devam. Karıncalara yuvaları için dal toplamalarına yardım edelim. Bu büyük kepçeyle işimiz çabuk bitecek.
Hepsini yükle. Hı?
Traktör dalları toplayıp damperli kamyona yüklüyor. Kamyonun kasası dolunca dalları karınca yuvasına götürebiliriz.
Hı?
Kasa doldu. Hadi gidelim. Karıncalar, bakın size bir sürü dal getirdik. Bunlarla yuvanızı büyütebilirsiniz.